Hallyu'nun Yükselen Yıldızı K-Pop'un Türkiye'de Etkenliği Hakkında Bir İçerik Analizi başlıklı sunumu. Hocam buyurun.
Öncelikle bütün hocalarımı saygıyla selamlıyorum. İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Anabilim Dalı'nda doktora öğrencisiyim. Bugün size hocamızın da ifade ettiği gibi Hallyu'nun Yükselen Yıldızı K-Pop'un Türkiye'de Etkenliği Hakkında Bir İçerik Analizi başlıklı çalışmamı sunacağım. Bu çalışmanın amacı Türkiye'de K-pop hayranlarının Twitter'ı hangi hashtaglerle kullandığını ve Türkiye gündemine girme etkenliğini, sıklığını irdelemeye amaçlanmaktadır. Araştırma doğrultusunda Güney Kore'de düzenlenen Mnet Asya Müzik Ödülleri kısaltmasıyla M M kapsamında Kore Pop müzik dalında dağıtılan ödül töreninin gerçekleştiği otuz Kasım iki bin yirmi ve altı Aralık iki bin yirmi tarihi boyunca atılan hashtaglerin başlıkları irdelenmiş ve tasnif edilmiştir. Bu tasnif edilmede içerik analizi yöntemi kullanılmış ve e, araştırma soruları hazırlanıp ardından ger-, e, kodlamalar e, şeması oluşturulmuştur. Bir insan, e, metodoloji olarak da insan kodlaması tercih edilmiştir. Araştırmada Twitter'da oluşturulan geçmiş tarihli hashtaglerin başlıklarına ulaşmak amacıyla Get, e, Get Day Trend sayfası e, kullanılmıştır. Yöntem e, kısmında devam edecek olursak dokuz tane araştırma sorusu belirlenmiştir. E, bu sorularda günlere göre dağılım, açılan konu başlıkları, konu, e, hashtaglerin konuları, içerdikleri konular, atılan tweet sayıları, Türkiye'de gündeme girdiği saat aralığı, Twitter'da gündemde kalma süreleri, e, bahsedilen kadın veya erkek grup olma olasılığı, açıldıkları diller, ulusal ve uluslararası etkileri irdelenmiştir. E, literatürde iki başlığa yer verdim ben. Birincisi Hallyu'nun Yükselen Yıldızı K-pop, bir diğeri de sosyal ağlarda yüksel, e, yükselen dalga K-pop olarak. Hallyu bir başka ifadeyle Kore dalgasını ifade etmektedir. Kore yemek stilinden müziğe, dramaya pek çok oluşumu içeren bir e, kültürel oluşumu içermektedir. K-pop da bunu besleyen bir alt e, ögedir. Bir endüstri olarak aslında K-pop şöhret oluşturma olgusundan beslenmekte ve devletten de destek gören eğlence şirketleri aracılığıyla oluşturulmaktadır. Buradaki yetiştirilme unsuru aslında bir akademik oluşumu da barındırmaktadır içinde. E, Hallyu'da K-pop'ta yer alan idollar e, şirketler tarafından yaratılmakta ve üretilmiş kişiler olarak aslında karşımıza çıkmaktadırlar. Hükümetler tarafından desteklenmesi ülkenin e, uluslararası takdir düzeyini arttırmayı amaçladığından aslında bir kültürel diplomasi aracı olarak kullanılmakta ve bir çekim yaratılmaya çalışılmaktadır K-pop üzerinden. K-pop'ta oluşturulan uyumlu, yaratıcı kolektif içerikler Batı medyasına karşı aslında bir alternatif alan yaratmakta ve hatta bir kısım akademisyenlere göre meydan okumaktadır. K-pop'un gelişmesinde iki bin sonrası özellikle büyük etkileri Park ve Kim değerlendirirken Hallyu'nun da e, özelliklerini içeren beş unsurla kategorize ediyor. ediyor. Kültürel yakınlık, kültürel melezlik, e, devletin kültür politikaları, hayranlar ve sosyal ağ siteleri olmak üzere bu sayede geliştiklerini ifade ediyor e, K-pop'un. E, Mutlu Biner Koca'nın hazırladığı tablodan da bakılırsa yine aynı şekilde K-pop gelişirken endüstrinin hazırlığı bir yaratım süreci, yıldızın inşa süreci, ardından sosyal medya, aile, dağıtım süreci ve tüketiciler, hayranlık olgusu. Buradaki fandom kısmı e, asıl önem arz ediyor.
E, sosyal medyada büyüyen bir dalga olarak K-pop'a baktığımızda ise e, burada aslında Castells'in de belirttiği ağ teknolojilerinin etkisini biz görüyoruz. E, nitekim Jim ve Yuan da Hallyu bir sıfırı, Hallyu e, birden Hallyu üçe kadar ayrılıyor. Hallyu bir sıfır, Hallyu iki sıfırdan ayırırken internet teknolojilerinin önemini belirtiyor. Ve Hallyu üç sıfırda da sosyal ağ siteleri gitgide önem kazanmaya başlıyor. E, Hallyu bir sıfırda dramalar büyük bir etken oluştururken iki sıfırda YouTube gibi çevrim içi kanallar artık öne çıkıyor. Böylelikle Amerika ve Avrupa ülkelerine yayılan e, K-pop kültürü Hallyu üç sıfırda da küresel bir anlama e, bürünmeye başlıyor. E, Park ve Kim'in belirttiği üzere az önce dediğim bu sosyal ağ siteleri kısmı aslında K-pop e, üretimi, e, K-pop içeriklerinin üretiminde onun hayranlarla geri, e, bir fandom, katılımcı kültürün oluşmasında etken oluyor. Burada Jenkins'in de ifade ettiği üzere e, buradaki hayran kültürü aslında e, idollere vesaire destek olunmaya sağlanmasının yanında bir kültür haline gelerek e, bir topluluğa katılım e, gücünü teşvik ediyor. E, K-pop gruplarının sosyal medya platformunu aktif ve gündeme gelebilecek şekilde başarılı kullanmaları bir e, pazar alanı da aslında yaratıyor. Hem eğlence şirketleri bunu bir alan olarak kullanıyor hem de fandomlar bir e, seslerini duyurma aracı olarak kullanıyorlar. Ve burada YouTube'un e, Trishka YouTube'un özellikle iki bin on iki sonrası P C N'in Gangnam Style şarkısıyla dünyanın en çok izlenen o dönemki klibi olmasını değerlendirerek YouTube için bir fitil ateşlediğini belirtiyor. Burada Twitter'ın ayrı bir önemi var. Çünkü Twitter Global K-pop Ortaklıkları Başkanı Yong Jong Kim'e göre Twitter K-pop'un ilk hayranlarla buluşma noktası ve seslerini duyurabilecekleri önemli mecrayı aslında ifade ediyor. Burada Twitter'ın iki bin on yılından iki bin yirmi yılına kadar K-pop başlıkları açında, açılan hashtaglere bakıldığında totalde altı nokta bir milyondan fazla tweetin atıldığı görülüyor e, tablolarda, grafiklerde. Ve artık bütün küresel olarak birden fazla batıdan doğuya pek çok yerde K-pop hashtag'ine dair, K-pop'a dair tweetler, hashtagler oluşturuluyor. E, bulgular kısmına geçecek olursak Türkiye'de bu bir haftalık gündemlere bakıldığında hashtag trend topic'e girmeye yüz altı adet hashtag bu bir haftada Türkiye gündemine girebiliyor K-pop'la ilgili. Minimum hashtag sayısı dört ile iki Kasım, pardon iki Aralık tarihinde giriyor. En çok ise otuz bir e, Kasım tarihinde otuz dört hashtag gündeme girebiliyor çeşitli saat aralıklarında. E, pazartesi bu kadar yoğun olması nedeni K-pop'a dair iki büyük grubun EXO ve got seven'ın aynı gün şarkı çıkarmış olması. E, hashtagler hangi konu başlıkları açıldı, e, çatısı açıldı, adında açıldığına bakıldığında elli yedisinin idol isimleriyle direkt açıldığı ve yirmi altı adet hashtag'de grup isimlerinin yer aldığı, yirmi üçünde ise e, grup idol isimlerinden bağımsız ödül, şarkı veya başarıları içeren mesajlar üzerinden oluşturulduğu görülüyor. Burada da aslında bireylerin sosyal medya aracılığıyla idolleri sesini duyurmasına erişme isteklerinin ön plana çıktığı görülüyor. Hashtaglerin konularına göre bakıldığında ise beş konu üzerinde birleşme sağlandığı görülüyor. Bunlardan biri şarkı Bir diğeri destek mesajları, sevgilisinin gösterildiği hayranlar tarafından. Bir diğeri doğum günü, terhis, hastalık gibi durumlarda temenni veya kutlamaları içeren kişisel mesajlar. Bir diğeri K-pop grup ödül kazandıkları başarı e, ödül kategorisi ve diğer kategorisinde ise e, Spotify, YouTube gibi değerlendirmeleri içeren hashtaglerin açıldığı görülüyor. Türkiye'de en çok hashtaglerle gündeme girenlerde idollere dönük otuz dört hashtag ve desteğe dair otuz üç hashtag yer alıyor. E, hashtaglerde atılan tweet sayısı bu global e, sayıları ifade ediyor. bir milyon üç yüz on bir tweet bulunması aslında K-pop'un global gündemdeki yerini gösterirken e, on K altı tweetler burada önemli. Çünkü burada Türkçe açılmış hashtag veya Türkiye'de ulusal düzeyden açılmış hashtagler genelde yer alıyor. Dokuzuncu soruyla da ilişkili o yüzden dördüncü soru. Hashtaglerin Türkiye gündemine girdiği saat aralığına bakıldığında kırk üç hashtag'in on iki ile altı arası gündeme girebildiğini görüyoruz. Bunun yanı sıra on iki ile altı arası otuz hashtag'in yer alması çok önemli. Çünkü e, hashtaglerin bir kısmı Korece açıldığında veya şarkılar e, Kore saatiyle Kore'de yayınlandığı için aslında buradaki fandom kitlesinin ciddi şekilde Kore'yi takip ettiğini görüyoruz. on iki ile altı arası girilmesinin ve bu kadar yoğunlukta olmasının nedeni bu, e, aramızdaki saat farkı. Hashtaglerin gündemde kalma süreleri olarak bakıldığında çoğu hashtag'in dört saat ve üzeri bir süre gündemde kalabildiğini görüyoruz. Burada sıralamalarında oynama olabiliyor. Mesela ikinci sıradaki bir hashtag beşinci sıraya gerileyebiliyor ama trend topiklerde kalmayı başarabiliyorlar ciddi bir şekilde. E, hashtaglerde kadın ve erkek gruplardan bakıldığında Türkiye'de erkek gruplara büyük bir ilgi olduğunu görüyoruz. doksan yedi adet erkek grubundan bahsediliyor ya da idollerden diyeyim, idollardan bahsedildiğini görürken sadece dokuz e, kadın gruba dair ya da kadın şarkıcılara dair içerik olduğunu görüyoruz. Hangi dilde açıldığına bakıldığında Türkiye'de e, Trend Topic'e giren hashtagler e, Korece, Fransızca, Türkçe ve İngilizce olmak üzere hashtaglerin gündeme girebildiğini görüyoruz burada. Bunların doksan dördü İngilizce, yani aslında K-pop'un küresel e, boyutunu bu bize yine gösteriyor açılan. E, Türkçe hashtag sayısı bir adet bulunmakta ama bunun dışında Türkçe olmayıp dokuz adet e, hashtag açılmış durumda ulusal düzeyde. Yani Türkler de hashtag açarken farklı dil gruplarını kullanmayı daha çok tercih ediyorlar küresel boyuta ulaşabilmek adına. E, hashtaglerin ulusal ve uluslararası düzeylerine girenlerin bakıldığında ise e, bir hafta boyunca toplamda elli yedi hashtag'in uluslararası olarak kullanıldığını görülüyor. Türkiye'nin dokuz hashtag kendisi tarafından oluşturulduğu görülmüş. Ayrıca iki hashtag'de de Türkiye ve sadece bir ülke tarafından kullanılmıştır. Bu Türkiye ve Endonezya bu arada. E, Türkiye yani sadece küresel hashtaglere değil, sadece bir ülkenin olduğu hashtaglerde bile aktif bir şekilde bir katılım sağlamaktadır. E, kendi de hashtag oluşturmaktadır. E, dediğim gibi dördüncü soruyla ilişkili olarak on K altında yer alan tweetlerde Türkiye'nin açtığı hashtaglerin etken olduğu görülmekte. Yani kendi tarafımızdan açılan hashtagler küresel bir boyuta erişememektedir ne yazık ki.
Hocam yavaştan toparlayabilir miyiz?
Sonuç olarak
Çok özür dilerim.
Tabii hocam. Ee, sonuç olarak bakıldığında ağ teknolojileri sayesinde oluşan sosyal medya platformları K-pop'ta da hayran kültürünün oluşmasına olanak sağlamakta ve Jenkins'in de tabiriyle katılımcı kültürü desteklemektedir. Hayranlar sadece takiple sınırlı kalmamakta, üretim ve tüketime dahil olmakta, e, kendileri beğendikleri kişilerle burada irtibata geçebilmektedir. Bir araç olarak, aracı olarak kullanmaktadırlar. Türkiye'de e, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada Twitter K-pop hayranları için büyük bir mecrayı temsil etmektedir. iki bin yirmi yılında altı nokta yedi milyon atılan tweet bunun bir e, e, özetini göstermektedir bize. Türkiye'de de bakıldığında e, bir haftalık süreci indirilmesinde bile gündemde minimum dört hashtag ile K-pop'un yer alabilmesi, gündemde kalma sürelerinin dört saatten fazla olması aslında bize Türkiye'de ciddi bir hayran kültürünün, K-pop hayran kültürünün olduğunu göstermektedir. Yine aynı şekilde e, idollere yönelik Türkiye'de e, K-pop hashtaglerine bakıldığında erkek grupların daha çok takip edildi, idollere yönelik kişisel içerik paylaşımlarının öne çıktı. E, en çok paylaşımlarda idol isimlerinin yer aldığı grup gruplardan ziyade görülmekte ve gündeme girdiği saat aralığına bakıldığında e, sadece Türkiye e, oluşumu değil, Kore'de oluşan, yani bir Kore hayat tarzını da biz görebilmekteyiz. Çünkü dediğim gibi Türkiye ile Kore arasında altı saat bir fark var. Burada on ikide açılan bir hashtag, as, e, bizim destek sağlayıp girdiğimiz bir hashtag aslında orada öğle saatlerinde açılmış bir hashtag'e tekabül ediyor gibi e, düşünmemiz gerekiyor ya da sabah saatlerinde. Bu açılardan bakıldığında Türkiye'nin e, dil olarak da kendi hashtaglerini vesaire oluşturabilmesi, e, K-pop'un Türkiye'de bir hayran kültürü yarattığını ve bu hayran kültüründe de Twitter'ın büyük bir etken olduğunu göstermektedir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize.
Türkay Hocam çok teşekkür ederiz bu güzel sunumunuz için. Bu arada şunu da hatırlatayım müsaadenizle. Şimdi Türkay Hocam katılım kültürü, hayran kültürü ve Henry Jenkins'ten bahsetti.
Hı hı.
Bu akşam yirmi ile yirmi bir arası, sekiz dokuz arası Henry Jenkins'i canlı olarak seyredebiliriz. E, hakikaten beni de heyecanlandıran bir şey oldu bu. E, o yüzden hatırlatmak istedim. Çok teşekkür ederim Türkay Hocam.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Çok sağ olun. Son olarak e,